Saygıdeğer general ve amiralleri. Sizin de bildiğiniz gibi Kasım ayından bu yana hava muhalefeti yüzünden istediğimiz ilerlemeyi kaydedemedik. Fakat donanmamızın farklı zamanlarda yaptığı top atışlarıyla Türklerin Seddülbahir ve Kumkale sırtlarındaki tabyalarını bozguna uğrattık. Mayın toplama gemilerimiz iyi bir iş başardı. Sizin de bildiğiniz gibi Savaş Konseyi Amiral Carden'i sağlık nedenleriyle filo komutanlığından alarak şahsımı görevlendirdi. Uçak ve balonlardan aldığım son istihbaratlara göre mayın toplama gemilerimiz boğazı mayınlardan temizledi. Artık yolumuz açıktır. <laughs> Desenize kara savaşına gerek kalmayacak. Sanıyorum havalar müsait gittiği takdirde iki hafta sonra İstanbul'da olacağız.
Kızım oğlum çekilin ya.
Gözlerime inanamıyorum. Şansımızın bu kadar yardım edeceğini hiç tahmin etmemiştim. on beş içlik toplarla Galata Kulesi'ni yıkmak ve Türkleri Orta Asya'ya geri göndermek.
Gözlerini iyi aç dostum. Çok yakında bir devrin kapanışına şahit olacaksın.
Haçlı seferlerinde atalarımızın kazanamadığı zaferler şimdi bizi bekliyor.
O zaman bunu Türk lokumlarıyla kutlarız ha? <laughs>
Aylin! Çekil.
Yükle! Ateşe hazır!
Oturun, otur, otur, otur. Çekil.
Mesafe çok uzak. Hadi biraz yaklaşın. Hadi!
Mesafeyi koruyun. Fazla yaklaşmayın.
Oh putain.
Hedef tespiti yapıyorlar. Herkes sığınağa!
Seyit Onbaşı, iyi misin? Vuruldun mu? Bir şeyin yok ya. Bir şeyim yok. Niğdeli yardım et. Deli misin onbaşım? O mermi iki yüz yetmiş beş kilo. Kaldıramayız. Bir deneyelim hele. Ya Allah!
At oğlum. At oğlum. Cilik sesi gibi.
Allah'ım, şehit arkadaşlarımın intikamını alma imkanı verdiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun.
Taarruzu kesin! Derhal geri çekiliyoruz!
Oh, les petits là, oh.
Tenez, s'asseoir là. Oh, Toklu, assieds-toi là.
Pourquoi vous asseyez pas? Je sais pas.
C'est toi.
Oh, Berat, pourquoi vous asseyez pas? C'est vous.